Selamünaleyküm arkadaşlar. Korkmaz Besicilik Ailesi olarak yine küçük bir çekimimizde sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar epey zaman oldu. Ee, farkındayız ama işler birbirini kovaladığı için e, yani çekim yapmaya bile fırsatımız olmadı. Daha yeni yeni e, boşa çıkıyoruz Allah'ın izniyle. Arkadaşlar e, her sezonda, her sene yaptığımız gibi işte bölge bölge tanıttığımız yerlerimiz oluyor. E, yani şu anda önceki videolarımızda izleyen var mı bilmiyorum. E, kuyunun ayağındayız. O Avla dibi denen mevkideyiz. E, Ağustos ayındayız biliyorsunuz. Ağustos iki bin yirmi beşteyiz. E, arkadaşlar e, ben size hani tabiat örtüsünü, merayı hep gösterdim diğer videolarda. E, bu videomuzda da keza aynısı. Öğlen namazını kıldıktan sonra hayvanlarımızı çıkartıyoruz, prensesleri. E, yani ormanın içerisi ot çok güzel. Ot var. Ondan sonra serin. E, serinlik içerisinde böyle yaylımda otluyorlar. Keyifleri Ağda Paşa'da yok. Yani şu şekilde ben size göstereyim. Sabahleyin erken saatte çıkartmıyoruz. Ee, yani şu sabahleyin öğlene kadar güzelce istirahatlerini yapıyorlar. Diğer türlü e, erken saatte çıkartırsak bu öğlen e, istirahatleri, öğlen geviş getirme zamanları oluyor. O zaman da bizim dört buçuk beşi buluyor hayvanlar tekrar ikinci parti salmamız. Zaten beşte salmış olsak, örnek veriyorum, sekizde tekrar içeriye gelmemiz gerekiyor. Bizim e, hani yaylacılık olmadığı için bizde bu sebepten ötürü e, şu şekilde ben size gösteriyorum. Keyifleri, kondisyonları gerçekten çok iyi. Maşallah, subhanallah diyeyim. Hepsi de şu anda ağır gebeler. Bakın şu yanındaki kuzusu. Kuzusu ama kendisi de e, yaklaşık yetmiş beş günlük gebe. Doğumu yaklaşıyor. Yani koyunlarımızın bu ikizli, bu e, dişisi erkeğine verdik Allah'ın izniyle. Adaklık kurban olarak gitti. Hayvanlarımızdan e, çok memnunuz. Seçtiğimiz e, ırktan. Yani bu ırkın gerçekten hem sütçül olsun hem e, etçil olsun. Onun dışında bizi ilgilendiren tarafı da zaten e, doğum yaptıktan sonra e, kuzuya bakması. Allah'a çok şükür kuzulara da bakıyorlar da.
Yani ikiz doğursa, üç yüz doğursa da bizim müdahale etmemize gerek yok. Biz sadece sayı dört olduğunda, üstüne çıktığında müdahale ediyoruz. dört olduğunda e, işte içlerinde bir, iki, üç, dört diye giderken ana karnında bir ve iki numara iyi oluyor ama üç ve dört biraz böyle cansız oluyor. Ne kadar da septisemi aşısını, ondan sonra karma aşılarını, vitaminlerini, yeltiflerini yapmış olsak dahi e, yani o Allah'tan gelen bir şey. Sayı çoğaldığı zaman e, zayıf halkalar oluyor içerisinde. Biz de bu olayı çözmek için e, yani genellikle hani beslenme metodunu biraz daha sık öğüne alıyoruz. Beslenme metodunu biraz daha zenginleştiriyoruz. E, yani rasyon çok önemli. Onun dışında da e, gebeliğin son ayında e, bütün aşılarını eksiksiz uygulamaya çalışıyoruz. E, doğumda zayiat vermemek için. O sebepten dolayı doğumlarda gerçekleşirken yani e, çoklu doğumlar oluyor bizim. Yani yüzde doksan iki oranında oran çıktı geçenki doğum sezonumuzda. Bu çoklu doğum olduğu zaman da yani bakımın müthiş olması gerekiyor. Yani kesinlikle hani önlerinin boş kalmaması gerekiyor. Şu anda e, sadece biz böyle akşamları bir yem veriyoruz. Onu da e, sırf an, annesinin karnında kuzuları var gelişim zamanında. Onun dışında e, çoklu doğum olduğu için e, belirli bir oranda efor sarf ettikleri oluyor. Kalori kayıpları oluyor. Bunları telafi etmesi için e, yani bir küçük bir takviye. O da e, yani şöyle baktığımız zaman dört yüz grama falan tekabül ediyor. Abartmamak kaydıyla dört yüz beş yüz gram bir e, yem yedikleri oluyor hayvanlarımızın. O şekilde e, devam ediyor. Bakın bu şekilde gidiyor hayvanlar ileriye kadar. Yaklaşık üç yüz metre falan biraz daha gittikten sonra tekrar geri çeviriyoruz. Geri geldiklerinde yani otu görüyorsunuz. Ot çeşidi yaklaşık yirmi beş otuz çeşit ot var burada. Yani e, o bakımdan biz e, yani böyle daha Türkiye'nin diğer ucunda mesela ki Çorum gibi, Aksaray gibi, e, böyle Antep o taraflarda falan bu işi yapmak biraz daha zor oluyor. Niye zor oluyor? Şimdi Ağustos'ta her taraf yanıyor. Orada sıcaklar daha fazla. Şimdi bizim e, ormandan çıkalım, sıcak var. Fakat biz e, tam köyümüzün yanında yaklaşık dört yüz metre mesafede sıcak başladığı için e, biz sabahtan yatırıyoruz koyunları. Öğlene kadar yatıyorlar. Yatıyor, kalkıyor, suyunu içiyor, tekrar dinleniyor. E, güzelce dinlenmesi çok önemli. Şimdi kırda dinlenmiş olsa, şimdi görüyorsunuz yerde kozalak var, taş var, ağaç parçacıkları var. E, bu da ister istemez e, yani şey hayvanı rahatsız ediyor. Hayvanın refahı çok önemli. Hayvan e, ne kadar güzel ortamda, hatta gübresini bile biz süpürüyoruz. Gübresini hani ticari satmak amacıyla değil de sırf e, gübrenin üzerine yatmasın, daha böyle serin yere yatsın diye gübresini dahi süpürüyoruz.
O şekilde e, yani refah bir, e, ferah bir ortamda yaşasın e, diye havalandırmasını dahi yapıyoruz. Öğlen saatinde salıp akşam namazdan sonra da hayvanlarımızı içeriye koyuyoruz arkadaşlar. Ben bu e, hani böyle kendimizi unutturmamak için, şimdi bize bir mesaj, mail gelmedi, hatırlatma mesajı, ama e, genelde diğer videolarımızda falan hatırlarsanız e, genelde bize böyle yazan oluyordu. E, misafirlerimizden. Geçen e, Manisa'dan e, bir müşterimiz var sağ olsun. O e, yazmıştı. Ya biz sizi YouTube kanalından bakıyoruz. Epeydir video atmamışsınız diye. E, onun hatırlatmasıyla bir video çekme gereksinimi duyduk. Allah'a çok şükür e, işte adaklığımızı verdik. Akika kurbanını kestik. Onun dışında kurbanda sattıklarımız, teslimatlarımız vardı. Onları verdik. Toplu satışlarımız oldu. Damızlık koyun satışlarımız oldu. Bu e, eski pazar Karabük'teki işletmemizdeki e, bizim bu yaptığımız çekim. E, bu çekimimizde buradakinde Allah'a çok şükür e, herhangi bir hani e, damızlık olarak bıraktığımız koyunlarımız var içerisinde. Kuzularımızdan da damızlık olarak bıraktığımız kuzulardan var takviye. Çünkü belli bir e, yaş seviyesine geldikten sonra koyunları e, hani verim düşüklüğü olmasın diye sürüden çıkartıyoruz, satıyoruz. E, istediğimiz formatta seksen civarında hayvanımız var şu anda burada. Bu seksen hayvanla kışa girmeyi planlıyoruz Allah'ın izniyle. Arkadaşlar bir dahaki çekimimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Ve Korkmaz Besicilik'te kalın. Bizleri takip etmeyi, bizlere yorum yapmayı, beğeni atmayı e, sakın ha sakın ihmal etmeyin. Biz her türlü eleştiriye açığız. Diğer videolarımızda söylediğimiz gibi e, bize yaptığımız e, işin gözümüzden kaçan bir tarafı varsa e, bizi ikazda bulunabilirsiniz e, yaptığınız yorumlarla. Bize eleştirilerde bulunabilirsiniz. Sizin yaptığınız eleştiriler bizi bir basamak daha ileriye taşıyacaktır. Ve e, sizden bunu bilhassa rica ediyorum. Çünkü e, taklitler aslını yüceltir. Bu da geçmişten kalan bir atasözü. Biz böyle yaparak bazı insanlara, bazı çevrelere örnek olmak amacı içerisindeyiz. Allah'a çok şükür geldikten e, bu zamana, iki bin on sekizden bu zamana e, çok yol kat ettik. E, yani iş yerimizi bir marka haline getirmiş olduk. Yani şu anda örnek vereyim, yurt dışından dahi e, konum atılsa nokta atışı bizim işletmemize gelebiliyor. Ankara'dan, İstanbul'dan, her taraftan e, konum atılsa gelebiliyor. Sosyal medyalara, Google'a, Yandex'e, diğer arama motorlarına Korkmaz Besicilik Karabük yazdığınızda e, bizim bütün e, günlük işleyişimiz, aldığımız hayvanlar, sattığımız hayvanlar, yaptığımız işler de peyderpeye e, bu Bizim e, bilgiler toplanıyor. Onun dışında web sitemizden bizi takip edebilirsiniz. Güncellemeler yapıldı. Onun dışında e, diğer ortaklarımızın e, yani Korkmaz Besicilik'te artı e, bizim diğer meslek dalları var. E, bizim beraber e, yaptığımız ortağımız, ortaklarımızla. Ortaklarımızla dediğimde mesela ki onlar da benim çocuklarım. E, bir tanesi traktör alım satım işiyle uğraşıyor. Bir tanesi tasarım işiyle uğraşıyor. E, onun dışında bir tanesi e, köpek e, yetiştiricisi. Ona çok heves ediyor. E, bu şekilde yani e, şeyi üretime, e, Türk ekonomisine katkı sağlama e, çabası içerisindeyiz. Bunlar da sizin desteklerinizle arkadaşlar. Bir dahaki çekimimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun ve sağlıcakla kalın arkadaşlar. Ve Korkmaz Besicilik'te kalın diyoruz. Allah'a emanet olun.